Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane challenge yapacağız. CraftRise Bedwars ama hiçbir şekilde space düğmesine basmıyorum. Şu an basıyorum çaktırmıyorum ama oyun başladıktan sonra hiçbir şekilde basmayacağım arkadaşlar. Merdivenle işi bitirmeye çalışacağız. Space düğmesine bastığım andan itibaren challenge'ı kaybediyorum. Ve şunu da belirtmem lazım. Her gün saat 6'da canlı yayınımız vardır. Sizi de bekleriz. Herkes de oynuyoruz. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Bedwars 4 kişilik açtım. Çünkü birebir falan oynarsam ya da 2'ye 2 herhangi bir şey beni direkt öldürecekleri için biz space düğmesine basamadığımız için o yüzden ben de bu şekilde oynayacağım. Evet, burada hemen birkaç tane merdivenimi alıyorum. Şunu da söylemem lazım. Şu anda oynadığım kişiler hiçbir şekilde benimle bağlantısı yok. Yani bu adam niye kafasını yiyor vesaire gibi bir cümleler geçebilir. Böyle biraz kaplayayım da sıkıntı çıkarmasın. Ay, yapacağı işin. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bir şey diyeyim mi? Harbiden ölüyorduk. Harbiden cidden söylüyorum, ölüyorduk. Bir şey diyeceğim. Peki ayıptır sorması, ben nasıl yukarı çıkacağım? Abi birisi şöyle blok koyacak. Ben de merdiveni şöyle koyarak çıkacağım artık. Beyler ne yaptım lütfen sorgulamayın. Lan yapacağın işin ya. Abi çok manyak olaylar dönüyor bu arada. Bizim adamlar güzel güzel tokatlıyor da ne yapacağım en ufak fikrim yok. Şöyle şöyle gideceğim. <laughs> Yemin ediyorum kendimi çok garip hissediyorum. Dur o zaman şöyle shift düğmesine basarak biraz yolu devam ettirelim. Şöyle hemen gidiyorum. Tamamdır tamamdır, halledeceğiz. Ya koşarken zıplamamak gerçekten çok acı verici oluyor. Şöyle devam ediyorum. Benim kırmızı kırmamıştı. Şu elma fark etmeseydi net kırardık ya. Harbiden vallahi öldük, neyse sıkıntı yok. Tekrar doğalım, hemen devam edeceğim. Bakın hala space düğmesine basmıyorum. <laughs> Ya merdiven fiyatları arkadaşlar bir tık pahalı ya. Bu ekonomi ne olacak arkadaşlar? Merdiven fiyatlarına zam gelmiş. Tek derdimiz bu olsun. Umarım takımdakiler ne yaptığımı sorgulamaz. Kırmızıyı kırmak çok basit bu arada. Bedi sadece anladığım kadarıyla yünle kaplı. Ben bayağı bir kırmızıya deneyeceğim de. Kırmızıya belirtmeden aslında gitsek çok basit olur. Abi zıplayamıyorum, kafayı yiyeceğim. Bir şey diyeyim mi? Biz bu kırmızıyı kırarız. Hadi. Hayır, nasıl gördü o? Tamam öldürdüm gençlik. Uy, bir şey değil mi? Ucu ucuna. Milisaniyeyle bu arada. Harbiden milisaniyeyle kırdık elemanları. Birileri mi geliyor? Şu anda kimse gelmedi. Bizimkiler merdivenden çıkıyor lan. <laughs> Ben merdiven koyunca millet de merdivenden çıkmak zorunda kalıyor. Abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Evet abi. Öküz gibi küfür yeme garantili oyun oynuyoruz merdiven koyarak. Ha, bunun dışında kırmızılar bayağı bir ortaya alıyor. Harbiden diyorum. Bizimkiler <laughs> harbiden merdiveni kullanıyor. Aa, kafayı yiyeceğim. Aslında bir ortaya doğru buradan yol çekersek her şey daha basitleşebilir. Al işte kırılıyoruz. Çok hızlı bir şekilde base'ime gidiyorum. Al işte harbiden kırıldık. Bilemiyorum aslında gitmesem güzel olabilir de. Düştü mü o? Düştü düştü düştü. Tamamdır, ben yine merdiven koymaya devam arkadaşlar. Abi sorgulama, ne yaptım sorgulama, çekil önümden. Lan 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 lan. Oha, eleman güzel atladı. Hadi öl.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Aslında şu base'e gidip bir hayatımı kurtarabilirim. Golden Apple almam lazım. E abi. Gerçi de basmak yasak değil şöyle. Tamam, hemen bir kendimi zırh çekeceğim. Bir Golden Apple'ımı alacağım. Onun için ateş topu, yün. Tamamdır. Aa, bir şey diyeyim mi? Merdiven almayı unuttuk. Maşallah bu kadar geleceğini düşünmüyorum. Biri var. Lan gelme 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 gelme. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci oyuna geçtim. Bu arada sardı. Harbiden sardı. Zaten millet beni böyle çok garip görüyor abi. Merdiven koyacağım, merdiven eleman geldi diyorlar. Onun dışında hemen böyle bir ocağa tekrar çöküyorum ben. Bu ne lan? Bu adam maskesi var oğlum. Kendim çok cahil hissettim arkadaşlar. İlk defa maskeli bir eleman görüyorum. Abi harbiden yol ben mi yapacağım ya? Ay ay, sorgulamayın. Tamam ya, ben buradan yol devam edeceğim. Abi bu kırmızı niye kafasını yaşıyor? Bakar mısınız şu adam oraya bir 5 dakikada base kurdu. Abi ben gideceğim de fark etmeden adamın base'ini kıracağım da. Lan nasıl? Abi harbiden sen oraya tutundum ya. Tamamdır arkadaşlar, yine bir şeyler aldım ama bak bizim adamlar yine merdivenden <laughs> çıkıyor, kafayı yiyeceğim. <laughs> Abi bir şey diyeceğim, bu merdiveni herkes kullanıyor bu arada. Gerçi kullanmak zorundadır, orası ayrı bir konu ama. Ben bunun her zaman merdiven ticaretine başlayayım en iyisi. Millet hep kullanıyor. Çok rekabet var. Ben bu dünyadan değilim. Hayır hayır. Hayır, ben buraya sıkıştım hayır. <laughs> Yeşil her şeyi sorguluyor şu an. Gerçi kırmızı kırmışlar, kırmızı kırmışlar. Eylemek kalıyor. Abi kili bir tık kaçırmış gibi mi olacağım? Beyler ben yaşlıyım. Ben o kadar hızlı gelemiyorum. Siz devam edin. Artık yaşlıları daha iyi anlamaya başladım arkadaşlar. Mavi mavi mavi. What are you doing man? Mavi bak. Oğlum bak. Şerefsiz, o kadar hızlı gelemiyorum. Bak bak bak. Ben bunu en son atmaya çalışmışım da sanırım atamamıştım. Hadi. Ya bak takım arkadaşım niye arkamdan gelmiyor? Kafayı yiyeceğim. Bir dakika, ben yukarı doğru bastım mı sanki space düğmesine? <laughs> Arkadaşlar o sayılmıyordur ya, değil mi? Sayılmıyordur, sayılmıyordur. Bir şey diyeceğim, sayılmıyordur değil mi ya? Arkadaşlar ben space düğmesi izleyici modda bastım. Alo. Arkadaşlar aramızda. Videodakiler aramızda kanka. Öyle bir şey olmadı. Güzel güzel. Bak mavi bak, zıplayamıyorum bak çocuğum, zıplayamıyorum. <laughs> Şey deme. <laughs> Klavyemin space düğmesi bozulmuştur. O sıra benim eşkal. Aa, hayır ya, şu fark etti de onu öldürsek aslında kırabiliriz. Oğlum her köşeden bir adam çıkıyor maviden ya. Hadi. Ah be. Bak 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 bak, kırıldığı zaman manyak herifler, sakin olun. Hemen bir tekrar çok güzel bir şekilde merdivenimi koyarak bizimkilere destek vermeye gidiyorum arkadaşlar. Bizim adamla güzel bir şekilde kesebiliriz. Tek problem benim zıplayamamam. Ah lan ben zıpladım. Oğlum adam yukarı çıktığı için zıplamak zorunda kaldım ya. 100 defa öyle başıma bir şey gelse yüzüne zıplardım bu arada challenge yapmama rağmen. Çünkü insan illa yapmak istiyor. Ha ben harbiden şu an challenge'ı kaybettim sanki. <laughs> Az önce izleyici moddayım falan vesaire bir yalan falan uydurmuştum da sanırım bu defa harbiden GG olduk. Lan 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 kırılıyoruz. Bir şey diyeyim, ben hala space düğmesine basmıyorum aslında. Dur, basabilirim artık. Kaybettim zaten abi. Tamamdır tamamdır, artık space düğmesine basabilirim. Abi ben harbiden kaybettim bu arada. Şaka maka. Bir tek sarı kalıyor arkadaşlar. Sarı nerede acaba? Oğlum demir golem hala neden duruyor lan? Mavi ölünce demir golem duruyormuş demek diyeceğim de. Kazandık arkadaşlar. Ama nasıl kazandık? Eli kazandık. Ben challenge'ı bir tık kaybettim. Neyse o zaman arkadaşlar bugün bu kadar. Diğer videolarda buluşma dileğiyle yavaştan görüşürüz diyorum. Ve şunu da belirtmem lazım. Her gün canlı yayınımız vardır. Sizleri de bekleriz aramızda.